Başkent Üniversitesi yeni öğrencilerine kapılarını açtı. Eczacılık Fakültesi yeni akademik yıla Dünya Eczacılık Günü'nde tanıtım ve tanışma toplantısıyla başladı.
Hocam hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz.
Profesör Doktor Mehmet Haberal toplantı öncesinde fakülte dekanı Profesör Doktor Ahmet Başaran ve katılımcıları tebrik etti, başarı diledi.
Merhaba.
Profesör Doktor İhsan Doğramacı konferans salonundaki açılış töreninde ilk söz Dekan Profesör Doktor Ahmet Başaran'a aitti.
Profesör Doktor Mehmet Haberal 2000 yılında Yükseköğretim Kurulu'na başvuruda bulunuyor ve Eczacılık Fakültesi için gerekli izni alıyor. Ama hocamızın kalite standartları ve sağlıkta kaliteye verdiği önem nedeniyle öğrenci alımını bir süre ertelediğini biliyoruz ve 2020 yılında ilk öğrencilerimizi alma fırsatı oluyor. O yüzden fakültemizin kuruculuğu olarak ilk başlangıcı Mehmet Hoca'nın yaptığını düşünerek kendisini de fakültemizin kurucusu olarak kabul etmeyi uygun bulduk. Bütün olanaklarıyla üniversitemiz Eczacılık Fakültesi'nde iyi eczacılık uygulamalarını gerçekleştirmek ve iyi eczacılar yetiştirebilmek için büyük gayret göstermekte. Öğrencilerimizi hem araştırmaya hem de eczacılık ve ilaç konusunda daha fazla bilgi sahibi olarak bir sağlık otoritesi olmasına özen gösteriyoruz.
Fakültenin ilk mezunlarından Eczacı Efsun Ercan da tecrübelerini paylaştı.
Başkent Üniversitesi'nde geçirdiğim yıllar sadece akademik bilgiyle değil, aynı zamanda karakterimle, değerlerimle ve hayat bakışımla da geliştiğim yıllar oldu. Bu fakülte bana sadece iyi bir eczacı olmayı değil, aynı zamanda iyi bir insan, bilinçli bir sağlık profesyoneli olmayı da öğretti. Başkent Üniversitesi yalnızca sağlam bir akademik eğitim sunmakla kalmayıp, sağlık alanındaki öncü vizyonuyla bizleri geleceğin donanımlı ve sorumluluk sahibi eczacıları olarak yetiştirdi.
Ve yeni öğrencilerden Melis Karcı da mutluluğunu dile getirdi.
Böyle nitelikli bir üniversitede eğitim görme şansına eriştik. Üniversitemizin güçlü akademik kadrosu, sağladığı imkanlar, sadece sağlık değil, birçok alanda imza attığı başarılar benim Başkent Üniversitesi'ni seçmemin nedenlerinden sadece birkaç tanesiydi.
Ankara Eczacı Odası Başkanı Cem Abbasoğlu da öğrencilere başarı diledi. Meslek örgütüne katkı sağlamaya davet etti.
Böylesine nitelikli bir fakültede eğitim göreceğiniz için gerçekten çok şanslısınız. Onu bir kere belirtmek istiyorum. Meslektaşlarımızın her zaman yanında olmaya, Onlarla dayanışmayı güçlendirmeye ve en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz.
Türk Eczacıları Birliği Merkez Heyeti Üyesi Taner Ercanlı da eczacılık mesleğinin önemini anlattı. Önemli tavsiyelerde bulundu.
Toplumun tüm hassasiyetlerine, tüm ince noktalarına dokunan bir meslek grubu. Sizler de bu meslek grubunun birer ferdi olacaksınız. Ve işte orada artık sadece bir meslek erbabı değil, dünya meselelerine eşit sağlık hizmetlerini de her insanın almasını gerektiğini savunan birer birey olacaksınız.
Rektör Profesör Doktor Hakan Özkardeş öğretim üyelerine teşekkür etti, öğrencilere başarı diledi.
Bu salon anlamlı bir salondur. Fotoğrafları görüyorsunuz. Biri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, öbürü aslında bizim başlangıçtan beri bu noktalara gelmemizi sağlayan Hacettepe Üniversitesi ve Bilkent Üniversitesi'nin kurucusu, hocamızın yolunu açan Profesör Doktor İhsan Doğramacı, kendisi çocuk hekimidir ve kurucumuz Profesör Doktor Mehmet Haberal. Onların varlığıyla biz buradayız. Onlar olmasaydı biz olmayacaktık. Dünya Eczacılar Gününüz kutlu olsun. Öğrencilerimize de çok başarılı, verimli bir eğitim hayatı diliyorum.
Toplantı fakülte tanıtımıyla sona erdi.
Teşekkürler.